Dün akşamleyin bütün işi bitirdim. Bu arkadaş arka ayaklarını yere vuruyordu. Dedim ne olur ne olmaz biraz bekleyeyim, gözleyeyim. Yani her şey olabilir. Göğüsler iyice dolmuş. Ama bunun göğüsleri tabii ki iyice fişek gibi oluyor. beş gün geçti doğumu. Allah'ın izniyle bugün yarın eli kulağında doğuracak inşallah. Rabbim hayırla doğurmasını nasip etsin. Sağlıklı sıhhatli buzağlarını büyütmeyi nasip etsin. Bunu bekleyeceğiz şimdi. Sonra sırada bu arkadaş ve yanındaki var. Yalnız bunun da kısa bir süresi var. Bu arkadaşın torbası yok. Bunu aldığımızda gebe olsaydı şu an doğurması lazımdı. Hadi Şubat'ın sonuna kadar doğursun diyelim. Ama ben Şubat'ın sonuna kadar doğurabileceğini pek zannetmiyorum. Burada alınma ihtimali olabilir. Burada da hiç kızgınlığa geldiğini görmedim. Yani arkasında erkek danaların dolaştığını hiç görmedim. Rabbimden hayırlısı, bakalım ne olacak. Gününüz hayır bereketli olsun inşallah. Bu işte en önemli nokta her yıl bir buzağı alabilmek. <clears throat> Yani her yıl bir buzağı alabilmek. İşte yanında süt de yaparsan benim gibi montofon melezleriyle güzel oluyor. Biraz zahmetli oluyor süt işi ama en azından cebinde bir paran oluyor. Tabii durumunu ona göre ayarlayıp süt yapmayacağım ben sadece etçi çalışacağım dersen e, ya bir ek gelirin olması lazım ya da e, belli bir miktar paran olacak ki o yavrular biraz büyüyene kadar besi yapamasan bile eline para geçmesini istiyorsan e, güzel bir fiyata satabilmek için biraz büyümeleri gerekiyor. O dönemde de ihtiyaçlarını karşılayacak bir gelirin olması gerekiyor. Bazen aksilikler olabiliyor. Yani her yıl bir buzağı almak çok önemli. Çok da iyi, çok da güzel işletmenin geleceği için. Ee, senin elinde olmayan veya sana bağlı nedenlerden dolayı bir, iki buzağı alamayabiliyorsun. Ee, bunlar olabiliyor. Eğer doğru bir bakım, besleme, hayvan konforu, hayvanı strese sokmama durumların e, olduğunda, yani işletmenin koruyucu hekimliğini düzgün bir şekilde yaptığında Rabbimin de yardımıyla olabiliyor. Tabii hayat denemeler, sınamalar, deneyimlerden ibaret. Bu deneyimlerden öğreneceğimiz çok şey oluyor. Ona göre de bir yol çiziyorsun. Bunların olması da kötü değil. Hatalarını görebilmek, düzeltebilmek. Yani hayattaki en önemli şey insan için ne biliyor musunuz arkadaşlar? Yani pişman olmak çok güzel.
Pişman ölmemek mesele. Pişman olmak insani duyguları, vicdani duyguları beslediğimizin göstergesidir. Ee, asıl mesele pişman olmak değil, pişman ölmemek. Ee, pişman ölmeyeceğimiz şekilde yaşarız inşallah. Bu da vaaz gibi oldu. Şimdi bu Şerife kızım kadersiz diyorum ben ona. Aslında kaderli. Yavrusunu kurt yedi, öbür yavrusu da ölü doğdu. İki senede, yani toplam iki üç sene bana şey oldu. Ama e, hani önemli değil. Allah'ın takdiri. Hatalarımızı gördük. Bir deneyim yaşadık. Yani size şöyle söyleyeyim. Size anlattığım, anlatmadığım şeyler var. Ee, sekiz yılda hiç başıma gelmeyen, yani sekiz yılda öyle ritmik, tıkır tıkır işleyen durum sekiz yıl sonunda e, sekiz yıl içinde yaşamadığım şeyleri yaşadım. Bunu da bir deneyim olarak görüyorum. Çünkü yaşamam gerekiyordu. Hani her şey güllük gülistanlık veya her şey çok kötü bir şekilde gitmiyor sonsuza kadar. İlla ki bir yerde bir kolaylık oluyor, bir yerde bir zorluk çıkıyor. Zaten mesele kolaylıkların veya zorlukların karşımıza çıkmaması değil, bunlarla baş edebilme yeteneğimizi geliştirebilmek. Ben de öyle bakıyorum hayata. Ee, mesela anlatmadığım bir şey, şeylerden bir tanesi, ben hiç mastitis olayı yaşamadım. Ee, elimden geldiğince altlarını temiz tutmaya çalıştım ama tabii ne kadar temiz tutmaya çalışırsan çalış. Ama <laughs> onar gün arayla aynı hayvanın e, durmadan e, mastitis oldu yani. Yani on günde bir hayvan mastitis oluyor. Ben iyileştiriyorum. Hayvan mastitis oluyor. Ben iyileştiriyorum. Hayvan mastitis oluyor. Neyse şimdi yine şey yaptık. Göğüste bir sıkıntı yok. Göğüs aynen sütü devam. Tabii ani müdahale çok önemli bu mastitis olayında. Çünkü hiç affetmiyor. Yani bir gün geçir, taş gibi o göğüs. Ani müdahale, hayvan gözlemi çok önemli. Mesela az önce bir komşumuzla konuştum. Çobanları vardı. Ee, hayvanlar biraz fazlaydı. otuz beş kırk taneydi. Çobanları vardı. İşte çoban geçen sene hayvanın göğüsleriyle hiç ilgilenmediği için veya gördüğü söylemedi sahibine, arkadaşımıza. E, göğsün bir tanesi hayvanın zaten körmüş normalde, biliyorlarmış. Ama çoban kaçtı. Çoban kaçtıktan sonra hayvan yeni doğum yaptı şu an. Arkadaş elini atıyor ki memelerde süt yok. Büyük ihtimalle belki o dönem böyle bir vaka yaşandı. Ama e, söylemedi. Zaten gidecekti, bırakacaktı. Belki önemsemedi.
E, şimdi diyor ki ben ne yapacağım? Hani elbette o buzağı bir şekilde doyuracak ama ben de dedim eğer yeni bir şeyse, az geliyorsa süt vesaire, bunun çözümü var. Bunları bunları yap. Veterineri ara. Hani böyle böyle yapın dedim. Hani kurtarılabilecek bir durumsa göğüs kurtaralım. İşte e, demem o ki yanınızda çalıştırdığınız eleman, e, personel veya sizin emanet ettiğiniz kişiler sizin baktığınız gibi, sizin üstüne düştüğünüz gibi, sizin gözlemlediğiniz gibi, sizin hassas davrandığınız gibi davranmayabiliyor, davranmaz da. Bunun için benim çeşitli önerilerim, fikirlerim oldu insanlara. Yani yanınızda çalıştığınız çobanı bir eleman, bir personel gibi değil de mesela çobana e, süt sağdırıyorsan, bakın bu da ayrı bir konu. Bunu şimdi şöyle bir özetleyeyim. Türkiye'de şöyle bir algı var. yüz bin liraya çoban bulamıyoruz. yüz elli bin liraya çoban bulamıyoruz. seksen bin liraya çoban bulamıyoruz. Bulamazsınız çünkü dam temizliği, hayvan gütmesi, sağım, e, kurbanda kesim, e, yem geldiği zaman yemin taşınması, e, inşaat işinin olduğu zaman inşaatta çalıştırılması, hayvan güderken telefon edip gel yem geldi, saman geldi onları bir... Şimdi çobanlık deyince insanlar şöyle zannediyor. Bu konuya da burada açıklık getirmiş olalım. Sadece hayvan güteceğim yüz bin lira. Of ne güzel. Ne, ne var ya bunda? Hani çık dağa veya şöyle bir şart var. E, koyunculuk yapıyorsan gece de güt-, güteceksin. Yani gece gündüz hayvanın içinde olacaksın. Öz-, sosyal hayat yok. E, hani uçuk kaçık adam için güzel olabilir. Veya bekar bir adam için olabilir. Beden gücü yerindedir. E, olabilir. Ama şimdi adamı iyiliğine kadar sömürüp de adama otuz bin lira, kırk bin lira maaşla, elli bin lira veya yüz bin lira maaşla olmaz yani. Adamı iliğine kadar sömür, hiçbir e, kendisine e, ait bir alan bırakma. E, tabii o da ilgilenmez. Ben hep şöyle öneride bulunmuştum. Ad-, sağsın sütünü ama sütünden mesela beş litre çıktıysa bir litresi onun olsun. Yani otuz hayvan sağdığında otuz litre sütü olsun. elli, şey otuz liradan e, işte kaç lira yapıyorsa o da ek gelir olsun maaşına hariç veya işte beş litre çıktıysa sütü iki litresi onun olsun, üç litresi onun olsun. Yani adamı koru kolla, o da işine baksın. Mesela burada bir arkadaşımız vardı. Çocuk çok güzel, o kadar benimsemiş ki yani traktörle gübresini atardı, e, meraya çıkmıyordu, kapalı besi. E, artık aileden biri gibi olmuştu. Yani köyden biri gibi olmuştu. Çok da sevmiştik onu. Bir komşumuzun çobanıydı. Çocuk efendi efendi söyledi. Benim bir ailem var Afganistan'da. Gitmem gerekiyor.
E, evlenmem gerekiyor. E, çocuk efendi bir şekilde ayrıldı. Ayrıldıktan sonra işler sarpa sardı. Çünkü gelen adam onun gibi olmadı. O da kaçtı. E, hani bir insana sürekli şunu şunu yap, şunu şunu yap, şunu şunu yap, itekliye itekliye iş yaptırmak hem e, işvereni yoruyor hem de hayvanlar için bu çok e, tehlikeli bir durum. Çünkü canlı hayvan işi yapıyorsun sonuçta. Hataları affetmiyor. Yani bir hayvanın geviş getir- getirmediğini görmek, ağzından, burnundan işte akıntı görmek, arkasında e, bulanık akıntı görmek, yani durgunluk, iştahsızlık, o bu derken bakın yine yavrusunu reddedecek biliyor musunuz? Durup dururken. Durup dururken ya. Durup dururken yavrusunu reddedecek ya. Böyle bir şey olamaz. Hayvan emmeye çalışıyor. Bunun lohusalığı çok kötü ya. Bakın. Hiçbir şey yokken ortada yavruyu reddedecek abi. Neyse ben şuna bir müdahale edeyim. Yani ben geldim yanına, anca öyle durdu. Böyle bir huyu var bu hayvanın. Yani yirmi günlük olunca buzağısı, otuz günlük olunca sıkıntı yapıyor. Neden yapıyor onu bilmiyorum. Eğer böyle yaparsa bunu elimden çıkartacağım. Çünkü beni yani hiç hoşlanmadığım, haz etmediğim şeyler yapıyor. İnşallah yapmaz bakalım. Devam etsin. Yavru doysun. Gerekirse biberonla şey yapacağım. Em oğlum, em aslanım, em yiğidim, em kuzum. Sizin ananız birazcık kaçık. Her neyse dediğim gibi arkadaşlar, yani çoban da tutsan, onu da yapsan, bunu da yapsan kimse senin işin gibi bakmıyor olaya. Kimse senin gibi hayvanlarınla ilgilenmiyor. Ee, bu işi de yapıyorsanız bu çizmeleri giyeceksiniz. Üstünüz başınız biraz batacak ama e, Rabbin lütfu keremiyle başaracaksınız. Ben böyle düşünüyorum. Yani e, bu videoya denk gelen e, çobanlık e, işi arayan, hani normalde şehirde yaşayıp ben çobanlık yapayım da işte çok güzel para var diyen arkadaşlarım bilsinler. Çobanlık dedikleri zaman sadece hayvan gütmüyorsunuz daha da. Keşke öyle olsa da elli yüz bin lira verseler. Ben yani şey yaparım, sıkıntı yok. Ama e, öyle bir durum yok arkadaşlar. Çobanlık dediğinizde bu gübreyi işte e, eski sistemse gübreyi kendin beş el arabası on el arabası günlük gübre atacaksın. Sağımını yapacaksın. İşte doğumlarında e, yine destek olacaksın. Yem geldiği zaman, saman geldiği zaman tonlarca onları indirmeye, yüklemeye yardım edeceksin. Kurbanda yardım edeceksin. Dağda hayvan güdeceksin vesaire de vesaire de vesaire. Öyle dağda hayvan gütmek de kolay değil söyleyeyim. Yağmurda e, her yanına yıldırım düşerken o korkuyu yaşamayan bilmez.
Bunu da buradan dipnot olarak belirteyim. Yalıyor yavrusunu. Bir sıkıntı olmadı. Bir an ben dedim ki bu herhalde yine aynı şekilde şey yapacak. Allah'ın izniyle o da iki memeyi emdi. Şimdi ben bunu ayıracağım. Bu kuzuyu ayırayım. Sağımımı yapayım. Aslan parçası. Aslan parçası. İşe devam edelim. Hava eksi on derece. Şunların da içi ısınsın. Dur. Ha, gösteriş olsun diye değil ya. Her gün böyle biliyor musunuz? Ben ekmek de doğruyorum normalde de. Gündüz avlansınlar, fare mare avlasınlar diye. Gündüz ekmek vermiyorum. Yoksa karınları doyunca hiçbir şey yapmıyorlar. Akşamleyin ekmek ufalayıp ekmeğin üstüne sütü döküp sıcak sıcak yiyorlar Allah'ın izniyle. Yani telefonu tuttuğum elim dondu. Size o kadar söyleyeyim yani. Eksi on. Eksi yirmi yirmi beşleri bile gördüğümüz oldu burada da. Allah kerim bakalım ya. Ellerim dondu. Güneşli hava ama acayip bir soğuk var. Adamın ciğeri donuyor nefes aldıkça. yüz bin liraya çoban bulamadılar. yüz bin liraya çoban mı bulamadılar? Köle mi bulamadılar? O tartışılır. Başlıklar hep yanıltıyor insanı. Şartları söylemiyorlar. Şartlar ağır. Zaten yapılan iş ağır. Garibim insanlar da şey zannediyor. Ya yüz bin lira maaş. Sabah işte şu saatte çıksam, akşam şu saatte gelsem. Dağlarda gezmekte ne var ki? Ama öyle değil dostum. Ya dünkü videoda demiştim ya, aile işletmelerinin ömrü daha uzun olabilir mi diğerlerine göre? Bana kalırsa benim şahsi düşüncem, aile işletmeleri böyle köylerde üç, beş, on, elli hayvan olan işletmelerde bilinçli veya bilinçsiz bir adanmışlık oluyor. Adıyorsun kendini. Hayvanlara değil. Bu kırsaldaki yaşamın, e, sana verdiği o enerjiye, enerjiyle beraber, o hissiyatla beraber adıyorsun kendini.
Bu adanmışlık olmasa yazın sıcağında veya kışın soğuğunda hayvanlarla dağlarda yani para versen yaptıramazsın normalde. Bulamıyorum da zaten. Bakın altmış yetmiş bin liraya çoban bulamıyor kimse. Dediğim şartlar da içinde olduğu için ayrıca. Bir de yani kendimden biliyorum. Güneş, güneş var. Haziran'ın ortası. Dağa gidiyorsun hayvanlarla. Bir bakıyorsun ki dağın arkasında kara bulutlar var. Normalde görsen okursun gökyüzünü. Ama göremediğin için dağın arkasından geliyorlar. O an anlıyorsun. Yani çok şöyle hissettiğim oldu. Aman Allah'ım. Simsiyah bulutlar dağın arkasında. Bir an önce buradan gitmemiz lazım. Çünkü geliyor. Bazen gitmeye fırsat bulamadan yağmur bir geliyor ki o sıcakta tişörtlesin. Yağmur yerken bir anda rüzgar esiyor ve titreye titreye sığınacak yer yok. Bir çatı, bir ev. Ağacın altına sığınsan üşümeyim diye küle dönebilirsin. Neler neler. Gerçekten bir adanmışlık olduğu için, kar zarar hesabı gütmediğin için aile işletmeleri olarak yoluna amma öyle ama böyle devam ediyorsun. Bu da neyi gösteriyor biliyor musunuz? Bir binanın temeli. Yani bu aile işletmeleri bu ülkenin temeli. Temel zayıf olursa bina ayakta kalamaz. Başlıklar yanıltıyor. Adam başlık atmış. iki liraya, iki liraya bilmem kaç tane boğa diye. Yoruma soruyorum. Videoyu izlemiyor. Ya kardeşim iki liraya bilmem ne boğa nedir bu? Ne, ne demek bu başlık nedir ya? İnsanları hani aldatmaya utanmıyor musun? Sen diyor diğer videoları izlesen diyor anlarsın diyor. Diğer videolarda niye böyle yazdığımı anlattım. Ya ben net adamım ya. Ben öyle antin kuntin diyor diğer videolarda onu anlattım bunu anlattım. on tane dana iki lira iki T L. Böyle işler ya. yüz bin liraya çoban bulamıyor. yüz elli bin liraya çoban bulamıyor. Bir soruyorsun. Ya gariplerim de altına yazıyor. Ben yaparım, ben yaparım, ben yaparım. İşte şehirden hani kurtulmak istiyor adam. Bir çıkış yolu olarak çobanlık, kafasındaki çobanlık da şu. Çobanlık deyince insanın aklına sadece hayvan gütmek geliyor. Ama öyle değil iş.
Yani sen şehirde kendini boynunda bukağılarla, demir bukağılarla veya tahta bukağılarla e, köle gibi hissediyorsan, çobanlığı da bir kurtuluş olarak hissediyorsan yanılırsın. E, Demir bukağıyı çıkartıp tahta bukağıları geçirirsin. Anca öyle gelirsin. O yüzden de kimse çoban bulamıyor. Bulamazlar da. Kendi çobanlığını kendin yapacaksın. Çoban buluyorsan da onun da bir insan olduğunu unutmayıp ona da bir yaşama hakkı tanıman gerekiyor. Aldığı parayı hak etmesi için sevmesi gerekiyor. Hem seni hem yaptığı işi. Bu da böyle bir dipnot olarak kalsın. Hangi iş olursa olsun adanmışlık, özveri, çaba bazen çoğu şeyden kıymetli oluyor yani. Parmaklarım dondu. Gideyim şöyle sıcak bir çayımı içeyim. Sizler de Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Yine görüşmek üzere inşallah.